Ya komutanım, adam 8-10 günden bahsediyor ya. Ne yapacağız biz o kadar gün burada? He? Ömür törpüsü vallahi bak.
Fırsat bu fırsat işte Bayram Bey, dinlen ne güzel.
Ya komutanım ne dinlenmesi ya Allah'ını seversen. Haşlanmış, tuzsuz bir yemek. Ne olduğu belli olmayan değişik, tatsız, tuzsuz bir çay. Yok komutanım patlarım ben burada. Vallahi patlarım bak. Zaten kafayı da çatlattık. Ya komutanım niye gülüyorsun ya? Allah Allah. Ya Hatice'ye de diyorum ki bari en azından yemekleri sen yap. O da yok. O da yok komutanım.
Var ya elinde olsa buraya ketemete doldurursun sen, yemin ederim.
Eyvallah. Ne güzel olur ha.
Komutanım.
Rahat çocuklar. Gel bakalım. Geçmiş olsun.
Sağ olun komutanım.
Geç. Geçmiş olsun.
Sağ olun komutanım.
Otur, otur, oturun. Rahat edin. Nasılsınız bakalım? Daha iyisiniz değil mi?
Sağ olun komutanım.
Sağ olun komutanım.
Maşallah, maşallah. İyi.
Komutanım eğer izniniz olursa ben...
Tabii tabii asubayım. Dinlenmene bak. Geçmiş olsun.
Sağ olun komutanım.
Nasılsın bozuk? İyi misin?
Sağ olun komutanım.
Bölge Tugay Komutanı'yla konuştum. Son yıllardaki en kalabalık terörist saldırı diyor. Hem pusu yerinde hem de enkazın orada aşağı yukarı 100 kişilermiş. Çok kalabalık gelmişler. Normalde böyle bir helikopter saldırısından sonra hemen sınırı terk etmeye çalışırlardı ama bu sefer kaçmamışlar. Tam tersine. Oradaki arama kurtarma ekiplerine de pusu kurmuşlar. Tahminime göre hedefte albayımız vardı. Bizzat kendisi. Bütün bu saldırı bunun için yapıldı.
Mümkündür komutanım. Bizi sahile geçirmek için bayağı uğraştılar çünkü.
Burnuma kötü kokular geliyor yüzbaşım. Eğer olaylar düşündüğüm gibi cereyan ederse albayın güvenliğini sağlamamız gerekiyor. Başka önlemler almalıyız. Gerçi emniyet görevlendirildi ama ben bizzat senin teyakkuz durumunda olmanı istiyorum. Gerekiyorsa timinden yardım alabilirsin. Yalnız ne olursa olsun gözün albayın üstünde olacak. Çünkü hedefteki o.
Emredersiniz. Komutanım izniniz varsa
Sor.
neden Kopuz Albay?
Çünkü onların kafasını da kolunu da kopartacak kılıç albayımızın elinde. Bak yüzbaşım, düşman için en tehlikelisi top ya da tüfek değildir. Nedir biliyor musun?
Bir kurmayın zekasıdır. Yaptığı plandır. Niyetlendiği eylemdir. Göze aldığı harekettir. İşte onun için hedefte albayımız var. Kopuz albay. Neyse. Ben bu kadarını söylemiş olayım, sen gerisini tamamla. Bir şeye ihtiyacın var mı oğlum?
Sağ olun komutanım.
Bozok. Orada neler oldu? Tam olarak ne oldu orada?
Komutanın doğrusunu söylemek gerekirse bitik vaziyetteydik. Ama bir asker çıktı. Bütün olayın seyrini değiştirdi. Eğer olmamış olsa komutanımıza ulaşabilirlerdi.
Bizden bir çocuk mu?
Hayır komutanım. Mardin Tugay'dan bir yer. Doğan Bayındır.
Doğan Bayındır. Peki. Sağ ol yüzbaşım. İstirahatine bak.
Sağ olun komutanım.
Of, sözün bittiği yerdeyim ha. Vallahi duygu patlaması yaşıyorum ama aynı zamanda da patlıyorum. Ne biçim yedim ya?
Afiyet olsun evladım, afiyet olsun.
Bak ya. Kıskanç. Bu kadar kıskanç olunmaz. Bak görüyor musun? Hissetti, arıyor. Ya <laughs> Allah'ım. Efendim.
Serdar neredesin?
İşte kahvaltı ettim.
Nerede ettin?
Şimdi de çay içiyorum. <laughs>
Nerede içiyorsun?
Birazdan da kahve içeriz belki. Ben fal bakarım ha. Sen ne yaptın abi? Kahvaltı ettin mi? Hastanenin kahvaltısı. Ne? İyidir herhalde.
Lan oğlum kes, neredesin?
Evdeyim abi.
Benim evimdesin değil mi? Bizdesin yani.
Yani. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kahvaltı inanılmaz. Yok yok. Ya yine döktürmüş ya Selver anne bak. Sucuklu yumurtası, peyniri, gözlemeler, börekler. Bir de şu senin arka bahçedeki şeyler var ya. Salatalıklar. Biz onları kestik, yedik.
Ulan adi herif. Ulan üçkağıtçı herif. Orası benim evim. Onlar benim peynirim, benim yumurtam, benim salatalığım, benim gözlemelerim ve benim sucuğum.
Söyle o da gelsin. Çok özledik bak hadi.
Bak Selver teyze ne diyor? Sakın diyor hastaneden çıkmasın iyileşmeden. Ayrılmayacak o hastaneden diyor. Macera falan aramayacak mısın abi? Vallahi kırar bacaklarını.
Serdar tamam, dinle beni şimdi.
He, evet abi.
Serdar gerçekten dinle.
Hı. Buyurun komutanım.
Emre ve Turan'ı alıp buraya dolu vaziyette geliyorsunuz, tamam mı?
Tamam komutanım.
Tamam hadi acele edin.
Anlaşıldı komutanım.
Bir sıkıntı yok evladım.
Yok canım, ne sıkıntısı, <laughs> sıkılmış yine. Gel de gel.
Neyse, sorsam da söylemezsiniz ya. Sorduğum kabahat.
Yok öyle yani yedi kalktı gibi olmasın. Ben aslında oturacaktım ama.
Sen yine de dikkatli ol, olur mu yavrum? Serdar. Orada nasıldı Kaan? Yani helikopter düştüğünde yüzü nasıldı yavrum? Ben böyle haberler aldığımda içimde böyle çıtır çıtır bir şeyler kırılır hep. Kaan böyle küçükken top oynardı. Eve kanlar içinde gelirdi. Hep o yüzü gözümün önüne geliyor. Şimdi kazayı da terör dediklerinde de hep, hep o yüzü gözümün önünde. Nasıl diye merak ettim işte.
Kaan abi, yanındakiler, benim yanımdakiler, bizi oraya götürenler, beraber savaştıklarımız. Hepimiz aslan gibiydik. İnan bana hepimiz aslan gibiydik.
Gel yüzbaşım.
Komutanım daha iyisiniz ya.
E işte sıkıntıdan patlamazsam iyidir. Otursana. Anlaşılan bu bir hafta 10 gün beni yerime çiğleyecek. Öyle görünüyor.
Yine de buna da şükür. İyi var atlattık.
Öyle. Öyle. Paşa beni koruma emri mi verdi sana?
Nasıl anladınız komutanım?
Çünkü komutanımı da, komuta ettiğim adamı da iyi tanıyorum. Ama bunu tahmin etmem önemli değil. Bilmen gereken bazı şeyler var.
Ne gibi komutanım?
Bir adamı korumanın yolları vardır. Bunları biliyorsun. Ama bir adamı korumadan önce onu neden ve kime karşı koruduğunu bilmen gerekir. Doğru mudur?
Doğru komutanım.
Peki sen beni neden ve kime karşı koruyorsun Kağan?
Komutanım, siz Albay İbrahim Kopuz'sunuz. Ve karşı taraftakiler de terörist. Bu benim için gayet yeterli bir sebep. Ama eğer bilmem gereken başka bir şey de varsa duymaya hazırım.
Şimdilik şunu bilmen yeterli. Uzun zamandır kapsamlı bir plan üzerinde çalışıyordum. Ve bu adamların da peşinde olduğu şey benim kellemden çok o plan. Çünkü bu planı durdurabilir ya da geciktirebilirlerse kendi ömürlerini biraz daha uzatabilecekler. Anlıyor musun?
Anlıyorum komutanım. Peki bu peşinizdeki, onun hakkında bir bilginiz var mı?
Of, çok sayıda aday isim verebilirim. Ama bu konuda henüz bir bilgimiz yok. O ismi bulacağız Kağan. Ben oltanın ucundaki yem olmaya razıyım. Ama sonunda o ismi bulacağız. Bu zorlu bir süreç olacak. Aksi bir düşüncen varsa...
Komutanım, sonuna kadar emrinizdeyim.
Aslı Hanım nasıl? Görüşebildiniz mi bari?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.